Sözel Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben öğretmeniniz Özkan Başak. Bugün sizleri altıncı sınıf Sosyal Bilgiler ikinci dönem birinci yazılı sınavına, yani pandemi sınavına hazırlayacağım. Umarım sizler için faydalı, etkili ve güzel bir çalışma olur. Şimdiden kanalıma abone olmayı, videolarımı likelamayı da unutmayın. Aşağıda verilen olaylarla açıklamalarını eşleştiriniz diyor. Açıklamanın başındaki harfi olayın başındaki parantez içerisindeki nokta nokta işaretli yere yazınız. Hadi bakalım. Üniversite Sanayi İşbirliği ile Birliğiyle bilgiye ve ileri teknolojilere dayalı sanayi firmalarının güçlendirilmeleri amacıyla kurulan yerdir. Bakın, üniversite sanayi işbirliğiyle bilgiye ve ileri teknolojiye, bakın hem bilgiye hem de ileri teknolojiye dayalı sanayi firmalarının güçlendirilmesi amacıyla kurulan yeri soruyor. Tabii ki de bunlar teknoparklardır sevgili öğrenciler. Bu yüzden A'yı buraya hemen yazalım. Yararlanılan kaynakların araştırma sonunda belirtildiği bölüm nedir sevgili öğrenciler? Tabii ki de buradan arıyoruz, arıyoruz. Kaynakça bölümüdür. Eğer yararlanılan kaynaktan işte bir araştırma yapıyorsak ve bu araştırmamızda yararlanılan bilgiler hangi hangi kaynaktan alındıysa en sonda şöyle kaynakça diye bir bölüm oluşturulur. Hatta kitaplarınızda da, ders kitaplarınızda da vardır ve bu, bu bölümde e, hangi kaynaktan bilgiler alındıysa aynı şekilde yazar. Ama eğer e, hangi kaynaktan yararlandıysak bunu sayfanın altında gösterirsek, yani sayfanın altındaki şu bölümde gösterirsek buna da dipnot denir sevgili öğrenciler. Yani yararlanılan kaynak kitabın en sonunda gösteriliyorsa kaynakça, her sayfanın altında gösteriliyorsa ona da dipnot denir. En dipte bulunan böyle küçük notlar olduğu için. Yasal yollar dışında çoğaltılan, satılan kitap e, ve P C yazılımı gibi bandrolsüz ürünler. Yasal yollarla bakın, E, yasal yollar dışında, yani yasa dışı bir şekilde çoğaltılan, satılan kitapları ve yazılımları, bandrolsüz ürünleri soruyor. Bunlar tabii ki de nedir sevgili öğrenciler? Korsan ürünlerdir. Şöyle C diyelim, korsan ürünler kesinlikle almayacağız. Alo yüz yetmiş altı hattının hizmet verdiği alan nedir? Bakın Alo yüz yetmiş altı tabii ki de korsan ihbar hattıdır. Cevabımız D seçeneği. Bitki örtüsü maki olan ve en fazla kıl keçisi beslenen bölgemiz neresidir sevgili öğrenciler? Tabii ki de Kara, şey, Karadeniz diyorum, Akdeniz bölgesidir. Akdeniz bölgesi bitki örtüsünün maki olduğu biliyorsunuz. Akdeniz bölgesinde bitki örtüsü makidir. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde bitki örtüsü makidir. Akdeniz e, iklimi nerelerde görülür? Ülkemizin Akdeniz'e bakan kıyılarında, Ege Denizi'ne bakan kıyılarında ve Marmara'nın iç kesimlerinde, Marmara Denizi'ne bakan yani Marmara bölgesinin kıyılarında e, Akdeniz iklimi görülür. Umarım açıklayıcı olmuştur. Akdeniz iklimi nerede görülüyormuş? bir. Ülkemizin Akdeniz'e bakan kıyılarında. iki. Ülkemizin Ege Denizi'ne bakan kıyılarında. üç. Ülkemizin Marmara Denizi'ne bakan kıyılarında e, Akdeniz iklimi görülür ve bitki örtüsü makidir. Karasal iklimin bitki örtüsü bozkırdır.
Karadeniz ikliminin bitki örtüsü ise ormandır. Ülkemizde en fazla orman bulunan bölgemiz hangi bölgedir sevgili öğrenciler? Tabii ki de Karadeniz bölgesidir ve aynı zamanda Karadeniz bölgesi ormanda birinci sırada olduğu için burada ormana dayalı sanayi faaliyetleri de gelişmiştir. İkinci sırada ise orman, ormanlarımız bakımından e, en fazla ormanın olduğu bölge Akdeniz bölgesidir. Sağladığı gelirler sebebiyle ülkemizde bacasız sanayi denilen sektör nedir? Tabii ki de turizmdir. Öyle bir sanayi tesisi düşünmeyeceğiz. Bacasız sanayi bu. Dumanı tütmüyor ama çok güzel. Çünkü ülkemize döviz geliri getiriyor. Dünyada en çok ülkemizde bulunan ve dünyada birinci sırada bulunan maden nedir? Tabii ki de sevgili öğrenciler bordur diyoruz. Bizim borumuz var ve gerçekten borumuzu çıkartıyoruz, kullanıyoruz. İyi ki de var. Jet roket yap- yakıtı yapımında, tekstil, deterj, tekstil diyorum. Tekstil değil, deterjan sanayinde kullanılır. Temizlik sanayinde de kullanılır. Ülkemizde erozyonla mücadele eden sivil toplum kuruluşu. Bakın erozyonla mücadele eden sivil toplum kuruluşu nedir? Temadır tabii ki de. Eroz-, Türkiye Erozyonla Mücadele ve Ağaçlandırma Vakfı'dır çünkü. Sosyal, kültürel, ekonomik ve çevresel gelişme içeren bir bölgesel kalkınma projesi nedir? Tabii ki de GAP'tır. Güneydoğu Anadolu Projesi. GAP sayesinde Güneydoğu Anadolu'da pek çok e, ova sulanmıştır ve bu ovalar sulandığı için de burada tarımsal üretim son derece artmıştır. Örneğin daha önce Akdeniz pamuk üretiminde birinci sıradayken GAP'la birlikte Doğu Anadolu'da Harran Ovası, Altınbaşak Ovası gibi, Suruç Ovası gibi ovalar sulanınca, oraya su ulaştırılınca pamuk üretiminde artık e, Güneydoğu Anadolu Türkiye'de nedir sevgili öğrenciler? Birinci sıra, sıradadır. Yani Güneydoğu Anadolu projesinde asla ve asla unutmayacağız. Güneydoğu Anadolu projesi sayesinde pamuk üretimi e, nerede? E, Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, birinci sıraya ulaşmıştır Türkiye çapında. Ama GAP projesinden önce pamuk en çok nerede yetiştiriliyordu? En çok nerede üretiliyordu? Tabii ki de Akdeniz bölgesinde, özellikle Çukurova'da yetiştiriliyordu. Bu da gerçekten ülkemizin ne kadar önemli, verimli topraklarının olduğunu bir göstergesi. Yeter ki oralara suyu ulaştıralım. Aşağıdaki verilen olay ve kavramları cümlelerdeki boşluklara uygun ekler kullanarak doldurunuz. Bilimsel araştırma basamaklarının son aşamasını e, ne hazırlamakla başlar? Tabii ki ne hazırlamakla biter? Rapor ve kaynakça bölümü hazırlamakla biter. O yüzden buraya rapor ve ben ne yazmak istiyorum sevgili öğrenciler? Rapor ve kaynakça yazmak istiyorum. Bilimsel araştırma basamaklarının ilk aşaması nedir? Tabii ki de hangi konuyu araştıracaksam o konuyu belirlemektir. Oluşturulan yeni bir eser ya da buluşun patenti ya da telif hakkı ile ilgili belge ülkemizde kim tarafından verilir? Türk Patent, hemen şöyle yazalım. Patent ve Marka Kurumu tarafından verilmektedir. Siz anladınız, biraz kötü yazdım. Bundan dolayı özür dilerim. Korsan ihbarlarımızı hangi bakanlığa bağlı iletişim merkezi telefonuna bildirebiliriz? Tabii ki de Kültür ve şöyle yazalım. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı neye bildirmeliyiz gerek, neye bildirmemiz gerekiyor sevgili öğrenciler? İletişim merkezine bildirmemiz gerekiyor. Ama gerçekten kötü, kötü yazdım ya. Olsun. E, şimdi bundan sonra daha güzel bir şekilde sizlere e, yazı yazayım da e, bazı öğrencilerim çünkü bu konuda eleştiride bulunuyor. Petrol ve ülkemizde petrol ve nokta nokta ülkemizde çok kullanılan e, az olduğu için ithal edilen, yani dışarıdan alınan enerji kaynaklarındandır. Nedir? Doğal gaz. Şöyle çok güzel bir şekilde onu da sizlere yazayım sevgili öğrenciler. Denizli, Balıkesir, İzmir, Afyonkarahisar, Ankara illerimizin ilçelerinde hastalıkların tedavisinde ve ısınmada kullanılan ne vardır sevgili öğrenciler? Tabii ki de kaplıca. Şöyle yazalım. Kaplıca. Kaplıca nerede çok varmış? Denizli'de, Balıkesir'de, İzmir'de, Afyonkarahisar'da kaplıcalar, böyle yerin altından fokur fokur kaynayan su. Tarımı destekleyen kuruluşlardan biridir. Tabii ki de Tarım Kredi Kooperatifleri iyi ki de var diyoruz. Şöyle yazalım. Tarım Kredi neymiş? Kooperatifleri. Şöyle kooperatifleri. Kooperatifleriymiş. E yapalım. Kooperatifleri. Kooperatifleri olarak yazalım. Daha güzel bir şekilde yazmaya çalışıyoruz çünkü. Topraklar, sular, madenler ve ormanlar hangi kaynaklar durumuna girer, e, kaynaklar grubuna girer sevgili öğrenciler? Bakın bu arada şunları şöyle silelim, yazdıklarımızı en azından güzel bir şekilde elemiş olalım. Topraklar, sular, madenler ve ormanlar. Bakın topraklar, sular, madenler, ormanlar tabii ki de doğal, yani e, kendiliğinden oluşmuş kaynaklar grubuna girmektedir. Ülkemizde hidroelektrik potansiyeli en yüksek olan bölgemiz Doğu Anadolu bölgesi de sevgili öğrenciler. Doğu, şöyle yazalım, Anadolu bölgesidir. Doğu Anadolu bölgesi aşırı derecede dağlık olduğu için oradaki su kaynakları ne yapar sevgili öğrenciler? E, son derece böyle büyük işte e, dağlık bir alandan sert bir şekilde aşağı doğru aktığı için orada bir set baraj kurulduğunda ne olur? Çok güzel bir şekilde orada oradaki e, sulardan elektrik enerjisi elde edilebilir. Hatta bunu da ben size şöyle anlatmak istiyorum. Mesela ülkemizin batısı genelde nedir? E, yer şekilleri sade olan bölgelerimizdir. Zaten ülkemizin yükseltisi batıdan, şöyle yazalım, batıdan doğuya doğru gittikçe ne olur? Ülkemizin yükseltisi artar. Peki doğuda e, aşırı derecede engebe ve dağlık alanlar olduğu için de şöyle sıra dağlar ne olur? E, buralarda yer alır. Ve bu sıra dağlar arasında sevgili öğrenciler Nehirler akmaktadır. Bazı yerlerde nehirler çok güzel bir şekilde akarlar ve yüksek bir yerden aşağı doğru nehir aktığı için ne olur? Bu su hızlı bir şekilde akar. Ve ben ne yapıyorum? Buralara hidroelektrik santralleri kuruyorum. Ve bu akarsuyun önünü bir setle, yani barajla kapatıyorum, kapatıyorum, kapatıyorum. Şöyle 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 kapatıyorum. Ne oldu? Su burada birikti. Su burada birikip aşağı doğru inemeyince su böyle birikecek, birikecek, birikecek. İnanılmaz derecede büyük bir su burada toplanacak. Daha sonra buraya kapakçıklar yapacağım ve bu kapakçıkları açtıkları açtığımda buradaki türbinler, yani şöyle türbinler dönmeye başlayacak. Buradaki türbinler dönmeye başladıkça da buradaki hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüşecek ve elektrik elde etmiş olacağım. İşte bu potansiyel en fazla nerede fazlayım? En fazla e, neredeymiş? Ülkemizin doğusunda, Doğu Anadolu bölgesindeymiş. Umarım açıklayıcı olmuştur. Ülkemizde en fazla güneşi gören, güneşlenme süresi en fazla olan bölgemiz neresidir? Tabii ki de sevgili öğrenciler Akdeniz bölgesidir. Bu yüzden burada da hangi faaliyetler yaygındır? Seracılık faaliyetleri son derece yaygındır ve bu sayede seralar sayesinde de mevsimi olmayan ürünleri de çok güzel bir şekilde ne yapabiliyoruz? Tüketebiliyoruz. Sera nedir? Bir tarlanın işte bir brandayla veya böyle bir cam, işte etrafı camla böyle kapatılması sonucunda bir tarlanın güneş ışınının buraya girip güneş ışınlarının buradan daha geç çıkmasının sağlanması seracılıktır. Ve sevgili öğrenciler, güneş ışınları buraya giriyor. Güneşli gün sayısının fazla olduğu ve güneşin fazla olduğu Akdeniz bölgesinde ısı burada kaldığı için, daha geç çıktığı için buradaki meyveler, sebzeler biraz daha fazla e, ne oluyor sevgili öğrenciler? E, buradaki meyve ve sebzeler biraz daha fazla üretilebiliyor ve mevsimi geçse de buradaki ısı birkaç ay daha kaldığı için yine ürünler birkaç kez daha hasat edilebiliyor ve bu sayede biz ne yapıyoruz? Sera domatesi, sera salatalığı çok güzel bir şekilde kışın da tüketebiliyoruz. Umarım bu da açıklayıcı olmuştur. Her şey sizin sınavdan yüz tam puan alabilmeniz için. Bilimsel araştırma basamaklarının ilk basamağı konuyu belirlemektir. Tabii ki de az önce zaten bunu gördük. Benzer soru ama olsun. Yararlanılan kaynakların araştırma sonunda belirtildiği bölüme dipnot denir. Hayır, dipnot altındaki bölüme denirdi. Ben size anlatmıştım bunu, sayfanın altındaki bölüme. Buna kaynakça denmesi gerekiyor. Bu yanlış. Herhangi bir bilgi veya düşünce ürününün kullanılması ve yayılması ile ilgili hakların yasalarla belirli kişilere verilmesine telif hakkı denir. Hadi bakalım bunun cevabını Yoruma sizlerden bekliyorum. Yorumda sizlerle birlikte tartışalım. Bilimsel araştırmalarda kaynak belirtmezsek eseri hazırlayan insanların emeğine saygı göstermemiş oluruz. Bu doğru bir ifade. Hatta bu yüzden intihal yapmış oluruz. Yani sevgili öğrenciler, bilgi hırsızlığı, bilgi hırsızlığı yapmış oluruz bunu yaparsak. Sahibinin izni olmadan başkalarının buluşu, buluşu, üretmesini, kullanmasını veya satmasını belirli bir süre boyunca engelleme hakkının verilmesine korsan denir. Hayır, bu ifade yanlıştır. Yani telif hakkı nedir? Sahibinin izni olmadan bir ürünün işte satılmasını engelleme olarak karşımıza çıkabilir. Hadi zorladık, patent de diyebiliriz. Yani patent telif diyebiliriz ama korsan ürün zaten sahibinin izni olmadan üretilen ürünlerdir. Korsanın tabii ki de karşıyız. Bu yanlış, bu saçma bir ifade olmuş. İnsan eli değmemiş, doğada Allah tarafından yaratılmış kaynaklara doğal kaynaklar denir. Doğru. Zaten az önce bunu da gördük. İpek böcekçiliği dut ağacının bol olarak bulunduğu Ege bölgesinde yapılmaktadır. Hayır, ipek böcekçiliği e, dut ağacının bol olduğu Ege bölgesinde mi yapılıyor daha çok? Hadi bakalım, bunun cevabını da sizlerden yoruma bekliyorum. Gerçekten çok ayırt edici bir soru. Ayırt edici soruları daha çok sizlere sormak istiyorum ki yorumlarda bir böyle bilgi e, mücadelesi olsun, bilgi rekabeti olsun ki herkes bu bilgilerden faydalansın. Esnaf ve Sanatkarlar Kooperatifi tarımı destekleyen kuruluşlardan biridir. Yanlış. Esnaf ve Sanatkarlar Kooperatifi niye tarımı desteklesin? Onlar esnaflar arası bir e, şey olur, yani dayanışma olur. Güneş, rüzgar, su yenilenebilir enerji kaynakları arasındadır. Doğru. Yenilenemeyen enerji kaynakları arasında ne var? Petrol var, doğal gaz var. Bunlar da yenilenemez. Yenilenebilir kullanıldığı zaman e, tükenmeyen kaynaklardır. Yenilenemeyen kullanınca tükenen kaynaklardır. Kömür gibi, lignit gibi, petrol gibi, doğalgaz gibi. Ülkemizde bor madeni rezervi oldukça düşüktür. Yanlış. Bor da zaten biz birinciyiz. Bunu hemen böyle elemiş olalım. Hadi bakalım, geldik test sorularımıza. Et ve süt üretimine dayalı bir fabrika kurmak isteyen Eyüp Bey, sizce ülkemizin hangi bölgesini tercih ederse ham maddeye yakınlık sağlamış olur? Bu arada ham madde ayrı yazılır. Ülkemizde büyükbaş hayvancılık en çok Doğu Anadolu bölgesinde geliştiği için ve Doğu Anadolu bölgesinde büyükbaş hayvancılığa bağlı olarak da et ve süt üretimi tesisi fabrikası kurulabileceğinden cevabımız A seçeneği. Bisküvi ve un üretimi üzerine bir fabrika kurmak isteyen Avni Bey aşağıdaki şehirlerden hangisinde bu fabrikayı açarsa ham maddeye daha rahat ve kolay ulaşır. Ham madde bu arada ayrı yazılır. Sevgili öğrenciler, tabii ki de Konya. Konya ülkemizde özellikle İç Anadolu, Konya nedir? Tahıl, buğday ambarıdır ve tahıl ve buğday neyin ham maddesidir? Bisküvinin, unun hepsinin ham maddesidir. O yüzden cevabımız B. Ülkemizde ekonomik faaliyetleri belirleyen faktörlerden biri de sahip olduğumuz zengin maden kaynaklarıdır. Buna göre ülkemizin ülkemizde hangi maden türü bakımından zengin olduğu söylenemez. Olumsuz bir soru kökü. Tabii ki de petrol dışarıdan alıyoruz. Yani İthal ediyoruz. E, ihraç edip dışarıya sattığımız ürünler arasında demir, e, bor e, gelmektedir. Kromu da hatta dışarıya satabiliriz e, ve ülkemiz ekonomik gelir elde eder ama ithal dışarıdan aldığımız ürünlerde e, ülkemiz zarar eder. Çünkü dışarıya para vermiş oluruz. Petrol ülkemizde az çıkartıldığı için, e, yani az olduğu için daha doğrusu e, Batman'da ve birkaç yerde olduğu için de e, ve buradaki çıkartılan petrol de ihtiyacımızı karşılamadığı için ne oluyor? Dışarıdan alıyoruz, ithal ediyoruz ve bu yüzden e, petrol bakımından biz zengin değiliz. Sevgili öğrenciler, bu arada ithalatla ihraç, ihracat kavramlarını asla karıştırmayacağınız bir formül var. Bakın, ithalat hangisinin içerisinde al var? İhracat. Tabii ki de ithalatın içerisinde al var. Almaktan aklınıza gelsin. Dışarıdan aldığımız ürünler ithal ürünlerdir. İhracatı da dışarıya sattığımız ürünler olarak da aklınızda tutabilirsiniz böylece. Bu bilgilerden hareketle aşağıdaki illerimizden hangisinde meraların fazla olmasına bağlı olarak büyükbaş hayvancılık yapılmaktadır? Az önce bahsettim. Doğu Anadolu bölgesinde büyükbaş hayvancılık yaygındır. Meracılık Erzurum, Kars platosu bu açıdan bizim için çok önemlidir. Hadi bakalım yine çalışmamıza güzel sorularımızla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesinde ödediğimiz vergilerin etkisi yoktur? E tabii ki de kendi evimize eşya almamız da bu saçma olmuş. Vergi vermek bu arada vatandaşlık görevidir. Vergi verince ne olur? Kamu kaynakları çok güzel bir şekilde e, ödediğimiz vergilere, ödediğimiz vergiler kamu kaynaklarına aktarılır ve yol, su, köprü olarak, baraj olarak bizlerin karşısına hastane olarak gelir. E, doktorların maaşı, polislerin maaşı, askerlerin maaşı hep vergilerimizden alınır. Aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangisinin ülkemizdeki yetiştirme alanı daha geniştir? Tabii ki de buğday ülkemizde hemen hemen her yerde yetiştirilir. Karadeniz'in belli bölgeleri hariç, bir de birkaç bölge hariç buğday hemen hemen ülkemizdeki her yerde yetiştirilir. Çay sadece Rize. E, pamuğa baktığımız zaman ülkemizin güneyinde daha çok pamuk yetiştirilir. Muz da yine yetiştirme alanı çok dar olan ürünlerden biridir. Bilimsel araştırmada kaynakçanın belirtilmesi neden önemlidir? Bak bu gerçekten çok önemli. E, sabahtan beri hep bunun üzerinde duruyoruz. Sınavlarda bununla ilgili karşınızda soru gelebilir. Yazarın emeğine saygı duyulmasında tabii e, bu açıdan önemli. Verilen bilgiler aşağıdaki ürünlerden hangisine aittir? Sulak alanları sever. Ülkemizde en fazla Edirne'de yetiştirilir. Yüksek sıcaklık ve nem ister. Tabii ki de çeltik yani pirinç. Konya Ovası ülkemizin az önce söyledim tahıl, buğday ambarı olarak bilinir. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü çalışmamızın da burada sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı, etkili ve güzel bir çalışma olmuştur. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok memnun kalacağım. Hadi bakalım bir dahaki videomuzda görüşürüz.